Karla kaplı olan manzarayı ekranlara getiriyoruz. Kameraman arkadaşım Erdinç Kızılgedik işte şu anda o görüntüleri ekranlara getiriyor. Antalya'ya yaklaşık 4 saat uzaklıkta. Aslında bulunduğumuz nokta Yörüklerin yol güzergahı. Yani yaz aylarının gelmesiyle Yörükler buradaki yaylalara göç ediyorlar ve bu yol güzergahı boyunca karla kaplı olduğunu söyleyebiliriz. İşte Antalya Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler ekipleri bu yol güzergahı üzerinde karla yolların kapandığı noktalarda çalışmalarını sürdürüyor. Mayıs'ın başında başladı bu yol açma çalışmaları ve şu anda 57. kilometredeler ve yine daha 5-6 kilometre kadar yolun karla kaplı olduğunu biliyoruz. Ekipler her gün sabah 6-7 gibi toplamda 100 kilometre kadar karla kaplı olan yolun 57. kilometresindeyiz dedik. Sabah 6-7 gibi yola çıkıyorlar. Aslında çıktıkları nokta Akseki ilçesi. Akseki ilçesinden buraya yaklaşık 1,5 saatlik bir yolda geliyorlar ve şu anda yine ekranlara getirecek olursak bulunduğumuz nokta bir tünel gibi olmuş adeta. Karın kalınlığını yaklaşık 5-6 metreye bulduğunu da söyleyebiliriz. İşte her gün canla başla buradaki ekiplerin çalışmalarını da ekranlara getiriyoruz. Antalya'nın birçok noktasında, yani özellikle yüksek kesimlerinde hala dağların da karlarla kaplı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu bulunduğumuz nokta önemli bir nokta çünkü Yörüklerin göç ettikleri, yaylaya geldikleri bir nokta dedik.